Muğla'nın Marmaris ilçesinde düzenlenen otuz altıncı Uluslararası Marmaris Yarış Haftası'nda beşinci günün ardından şampiyonlar belli oldu. Marmaris Uluslararası Yat Spor Kulübü'nce Marmaris Körfezi ve açık denizde gerçekleştirilen yarışlara Türkiye'nin yanı sıra İspanya, Kazakistan, Litvanya, Rusya, A B D, Almanya, Çin, Belarus, Ukrayna, Bulgaristan, Estonya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Norveç, İsviçre, Yunanistan, İngiltere, İtalya, Moldova, Azerbaycan ve Hollanda'dan yüz on üç yelkenli yatla bin yüz sporcu katıldı. Organizasyonun beşinci gününde bağlı bulundukları Netsel Marina'dan ayrılan yatlar uzun süre yarış için uygun şartları beklerken antrenman turları attı. Gün boyu beklenmesine rağmen yarış için uygun rüzgar çıkmayınca başhakem Ezgi Kalaycı'nın talimatıyla yatlar marinaya döndü. Muğla Büyükşehir Belediyesi günü yarışları yapılmadan yarış haftası tamamlandı. O R C ve O R C C H R sınıfında on gruptaki yatlar ilk dört gün sonuçlarına göre sıralandı.